Kafa. Atla. Adigus yat lan aşağı, ilk ben geldim, hoş geldin. Bekle bir. Ay, normal Y T'den açayım. Açtım. O sikrici de geldi. Oy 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 oy. Oğlum bu adam Ametist set olmuş. <laughs> Ben fukarayım. Ben sikara. Ama ne ne. Emini ben Guilded'da ses bekliyorum, bekle. Çok güzel olmuş ya buralar. Ama şimdi biz burada ne sikim yiyeceğiz? Tamam, base yaptık. Çok taşaklı bir base. Bir kale çektik buraya da. Asıl şimdi ne sikim yiyeceğiz, o önemli. Nightbot da geldi. Na, şuralarda hata var. He he. Ey anan. Lan portalın yakınlığına ne? Amın dürükleri. Çık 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 çık. Amani.
Bu portalı taşımamız gerekecek. Tık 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 tık. O Ametist Pro'su yayın açmış. Ametist Pro'su değiliz be. Bugün inşallah güzel geçer ya. Geçer geçer. Orası Ametist mi başladın gelen mi? Ametist'te oynamayacağım da. Şey geçeceğiz, Bed Wars. Bir geçmeden bir bakanayım dedim az. Yaptık bir ufak base. Benim. Öldüm. Ölmedim. Gelirim ben de. Bakarız, olabilir. Bir dahakine çağır. Tamam. C S gireceğim. Tamam. İyi oyunlar Larus. Hoş geldin Emin.
Alo.
Alo. <clears throat>
Kim geliyor ama?
Geliyor.
Aha,
Hoş geldin. Oy. Bayağı oldu ya C R girmeyeli.
evet.
Alperen Api. Heh, panda. Panda değil lan, penguen. Senin bilgisayar kendine gelince söyle, takım atayım oynayalım.
At.
Atayım mı? Tamam. Bir dakika. Takım King alt tire Emin. Attım. Hab atayım da ametist girdiydim. Hem pandayım hem penguen hem Adigus'um. Skywars mı gireyim Bedwars mı?
Ay var.
Gay Wars. Sokuk Wars. Tamam, gelmedi sesin de doğru tutturdum o zaman.
Engubay da gelmiş.
Yuppi yuppi yuppi. Senin değişik skin. C R skinli Emin.
Uzun zaman oldu.
Uy uy uy. Pengu gay. Uy.
Oy. Pengu gay. Penguen'e bir güzellik yaptım.
Ne yaptın?
Moderatör verdim.
Zaten değil miydi?
Değildi.
Oğlum ne kadar zaman oynamaya bak.
Oh shit. Uçuyorum.
Değil miydi?
Ah! Set oldu. Ya nasıl ya?
Lan bu ne, ateş topunu atmadı oğlum.
Sen de mi öldün?
Ne ateş topuna sağ tıklıyorum tıklıyorum atmıyor ya.
Laglanmıştır. Merak etme. Öğreten çalış yapmıştık ya, onun farklısının kusursuz pluginini buldum ama farklı iki dakikada bir item veriyor. Ya da elemeye çalışıyoruz. Çok iyi yani, sorunu falan da yok. Bilmiyorum, bakarız. Ama şu an olmaz. Bugün C R oynayacağız.
Okey, okey.
Tolgay, Tolgay, Tolgay. Oyuncu Makron'un S A S, hoş geldiniz.
Aa gidiyorum ben.
Git git git.
Allahu Akbar.
Bir daha attı. Ha, bu Pengu'ymiş.
Eyvah. İmdat imdat imdat. Aa bu ne? Alperen.
Gel.
Öleceğim. Alperen. Yardım. Lan sen de ölüyorsun, kaç kaç. Öldüm.
Ben de öldüm. Öldün değil mi? Yanlış duymadım.
Öldüm dedim ya.
Ha tamam.
Ben de öldüm diyorsun. Sonra öldün.
Raw The Bridge üç v bir neydi ya? Şeyin kralı. Ne deniyor lan? Kurgu ha.
Heh.
O çok kritik C R girilmiş. Girdik. <clears throat> Oh shit. Bir an ben bile düştüğümü sandım. Oha bu ne?
Hayır. Kaç kaç kaç. Lan geri kaçaydın.
Eyvah. Ben senin belki yaşarsın diye geldim.
Sen kaç kurta.
Kurtarmaya.
Yaşayamam. Atladı. İngilizler versus Türkler. İngilizler birazcık alım ama birazcık iyi yapıyor kanka. Onlar zaten onların oynayışı da iyi. Benim oynayış da kötü.
Ama hiçbir şeyim yok. Ben kesin öleceğim. Adama yat S K yazdım bir de.
Abi bir rivayete göre sen artık Ametist yayını yapacakmışsın. Düşük bir ihtimal ama bakarız. Ametist'i belki video olarak çekerim. Abi kurgu çekiyor o İngilizler. E biz de kurgu çekiyoruz. Ha, baltayla mı dalıyorsun adama, ben mi yanlış gördüm?
Aynen. Alırdım belki de. Çok zor.
Alırdın da uçmasaydın orada alırdın. Abi Bedwars gireceğiz mi? Gireceğiz.
M G. Ha. Sikino. Gelme.
Biz de kurgu çekiyoruz özgüvenli.
Sana hayırdır Sikino. Ver. Bir şeyler ver lan Sikino. Her şeyi çöktü adam ya.
Adam var üstte. Adam var üstte. Teaming yapmayın da sıkıntı çıkmasın.
<laughs> Team yok, team yok.
Benim kuzi var, bir kanal görse adam kurgu kurgu olduğunu üç saatte anlattım. Ben biliyordum dedi. Hangi kanal?
Çok lazım ba.
Merak.
Brink.
Arkanda. Ha, sen döndükten sonra arkanda diyorum. Çok güzel info. Arkanda!
Biliyorum onu. Ses kastım. Lan ibine ne de atlıyor hemen aşağı orada.
İngiliz bir A S M R'cı. Ha.
Arkalayabileceğini sanıyor.
A F K mı? Değil.
Fark eder mi?
Beve gidin. Bakarız. Abi senin telefon Redmi mi? Evet. Geleyim mi Kral C R? Takım almıyorum ama ghostlayabilirsiniz.
Aa, bu.
Takım alınca sıkıntı çıkıyor.
Yoksa öldü mü? Niye senin sesin geliyor ya?
Skinox ölmüş. Nasıl az geliyor? <clears throat>
Azaldı.
Aç Guilded'dan.
Açtım. Zaten full de senin sesin duyuldu lan.
Oha.
Kalmış. Dedeoğlu evlatla Sumblex elli iki.
Tamam. Emin arkana atladı.
Biliyorum.
Helal helal helal.
Arkamda mı o? Öbürü arkamda.
Arkanda ama onu alırsan öbürü kolay.
Ya ulan Dedeoğlu velet evlat.
<laughs> Dedi oğlum velet.
Aa.
Of yandı domuz.
Ölme. Yan.
Domuz öldü. Ya seke. Hay.
Diye. Ya şimdi bu ibne kaçıyor sürekli hiç atamayıp. Ben niye şeyimi atmışım?
Hmm. Emin orta sandıkları topla.
Baliyam.
Oh. Ark ekleyecek misin? Ekleyeyim. Emin'in ses hep az adı zaten.
Nerede o mal?
Emin'in ses bende şu an full, daha da yükseltirim. Az derseniz. O senin kovaladığın tarafta ya.
Baliyam.
Geliyor sana doğru.
Yakamıyorum.
Full dia set, ençli elmas kılıcı var.
Oha benim bile ençli yok.
Ya işte. Abi Emin'in nasıl şeyi şeyini attın? Neyi?
Ya ben niye yandım ya? Herkesin canı da az.
Ya S K. Ez. Çerez. Çok toksikleyesim geldi. Hadi gay wars. Wink wink wink. Emin arkandayım. Wink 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 wink.
Baliyam.
Oyuncu bak konusu az. Kral bekle be beni bir dakika falan. Sen bizi bekle. Neyse hemen bitiririz maçı. Şimdi yayından kim var? Oyuncu Makbonuz var. Pengey var. Ta, e, ta bizden değil. Başka da biri yok galiba. Ben görmedim ya da. Anti-Monkey, Anti-Monkey. Niye göremedim ben? Ha, yüz altı santim zurnanın yanında. Oh shit, düşüyordum. O adamı tuttun inşallah.
Ay! F beşe bakıyordum. F beşe bakıyordum.
Odasını satayım, o adam nereye uçtu?
Oha uzaya uçtu öbürü. <laughs> Uzaya uçtu oğlum adam.
<laughs> O çok anormal uçtu o adam.
Sen git orta. Lan senin sesin bak yine azaldı. Senin de bir şey var bak.
Ne bil bilmiyorum.
Lan çok az geliyor oğlum. Ben bir de arttırdım bir daha.
Ortaya gidiyorum, elması saldım.
Nerede bu öbürü, burada mı?
Öbürü öldü ya.
Hayır, bir kişi var burada.
Ha, yaşayan şeyde. Sarıda. Evet J B I.
Çatıda mı?
Sarı sarı da. O yaşayan sarı kendi base'indeydi en son. Kırılmayak da dönüyorum şimdi.
Allah kırılmayız. Bilmiyorum, ben şu an sarıdayım. Giderse kırılırız. Yukarıdaysa giderse. Ama bilemiyorum. Bu aşağı mı inmiş? Oğlum nerede bu?
Arkasında olabilir şey.
Ah! Allah'ım çok korktum. Burada pusmuş mal. Ya blok da koyulmadı.
Öldün mü?
Evet.
Gir sen.
Ya ben niye iki tane kılıç aldım?
Iy gariban, bak şimdi ben bu malı nasıl düşüreceğim.
Hangi o gariban ha? Ay ay.
Gel amına koduğum gel.
Ay. Geldi.
Ya nasıl lan?
Ben bu garibanı düşüreceğim şimdi.
Mavi ortayı toplamış. Aa, mal.
Ateş topu tuttu mu?
Mal düştü.
Yok tutmadı. Tamam.
Abi ne yapıyorsun? Iı, shit. Yayın. Arkandaki yüz altı santimlik zurnayı tutsaymış.
Çok Allah bir şey uçuyor. Oğlum adam yazdığını gördün mü önce makinesini? Belki de arttırdılar falan mı acaba o T N T ile, o yüzden mi o kadar uçtu o adam?
Ne bileyim.
Aa, iki kişi olmaz. İki kişi hoş değil. Aha. Aha. Kıracağım. Hayır.
Ama ama setin var.
Aha biri öldü.
Ya bir Allah'ın kulu beni kurtarabilir mi?
Göremiyorum.
Neredesin penguen, kurtarayım. Ya Games Obsidian yapıyorsun acaba, benim bildiğim opsi kaplayanlar gaydir.
Ya öldüm ya.
Biz hep obsidian kaplıyoruz şey. Güvenlik açısından.
Kim diyor onu? Kim diyor? Kim diyor? Kim diyor?
Yayından biri.
Adı ne? Adı ne?
Ne bileyim, Deymen H D.
Beymen'e içti.
Şimdi adını tahmin edeyim. Adın Eymen değil mi? Allah.
Gerizekalı gibi düştüm zaten. Harbi oğlum ben Antimonkey'e vurup kaçtım. Adam kendi kendine öldü adam.
<laughs>
Ya düş artık ya.
Bugün senin için belki düşerim.
Benim elimle sana mı diyorum?
Emin emin o adamı bana sal. Allah rızası için.
Eline verdi, eline vurduğunu görmedim Antimonkey'e. <laughs> Ölmedi.
<laughs> Ya nasıl? <laughs> Çok iyiydi. Adamın içinden geçmeyi gerçek anlamda içinden geçtim.
Lan bu ne? Adamlar kırılmıyor oğlum. Nasıl bir yavaşlık basmış bunlar?
Deli gibi. No maşallah.
Aa,
Melesefe. Benim yayın bir asır geç geldiği için neye maalesef falan dediğini hiç çözemedim. Bizde koruma yok değil mi?
kim?
Aynen, bizde öyle bir taşak.
Bak lan mavi. Mavi bak lan buraya. Mavi buraya bak lan. Buraya bak mavi. Mavi. Buraya bak mavi. Şuraya buraya.
Ben malım.
Ay, gerizekalı Kürdo ya.
<laughs> Geri zekalı Kürdo.
Oha nasıl oradan vurdu la o?
Emin neden bize geldi ya? Gelebilir.
Kime? Oyuncu makronuza mı?
Ee, abi Bakıl açısı bakış açısı kaçta oynuyor?
Kanka ben onların adamını öldürdük ya. Oradan direkt dümdüz git.
Bakış açısı seksen dokuzda oynuyorum ben.
Ben de.
Arda. Züppeler modu başlasın.
Benden bakış mı yaptım ben?
O ne?
Ben orada bak o Green öldürdüm ya oyuncu makronuzun arkadaşını.
He. E.
Sonra direkt hiç bakmadan gittim. Bir, sonra kırdım bir baktım oyuncu makronuzmuş.
Bu penguen nerede?
Penguen.
Ben hala demir set çekmedim değil mi? Ben bu maç çekmeyeceğim ya demir set. Deri set de daha iyi oynuyor.
Burası turkuaz lan.
Benim blok makrosu açık mı? He. Açık unutmuşum onu. En son Ametist'te kale yaparken kullanıyordum blokları hızlı hızlı kurayım diye. Koyayım diye. Açık kalmış.
Nasıl?
Eğleneyim azıcık.
Niye gidip pis.
Oha. Lan bu kim? Kürdo var arkamda.
Hangi kürda mavi mi?
He, alıyordum ya. seksen iki kişi ezmi.
Ya tutunmadı.
Ananı sikeyim ya.
Ne diyorsun lan?
Aga benim yayın